Hoş geldiniz. Bugünkü videoda Amazon Avustralya pazarında düşük sermayeli ürün araştırması yapacağız. Önceki haftalarda farklı pazar yerlerinde ürün araştırması yapmıştık. Bugün yine doğru ve etkili şekilde ürün araştırması yapacağız. Özellikle bu video biraz daha yeni başlayanlar için daha önemli bir video. Çünkü Avustralya pazarı yapısı itibariyle çok yüksek sermaye istemeyen bir pazar. Rekabetin daha düşük olduğu bir pazar. Videoda size ürün araştırırken dikkat etmeniz gereken doğru bakış açısını göstereceğim. Burada anlattığım taktikleri kullanarak siz de etkili şekilde ürünler bulabilirsiniz. Başlamadan hemen önce kısa bir hatırlatma. Eğer kanalı yeni keşfettiyseniz ve bunun gibi daha çok içerikten haberdar olmak istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Şimdi Amazon Avustralya'nın sayfasını açtık arkadaşlar. Amazon Avustralya az önce de söylediğim gibi daha düşük sermayeyle başlanabilecek bir pazar. Rekabetin daha düşük olduğu bir pazar. O yüzden burada çok olağanüstü farklılaşma stratejilerine ihtiyacınız yok. Sadece belli bir ürün tipine eğer belli bir trafik geliyorsa ve rakip sayısı istenilen seviyedeyse bu üründe zaten kar marjınız da yerindeyse başarılı olabilirsiniz. Tabii bu ürün araştırması yapabilmek için pek çok farklı metotlar var. Helium on kullanabilirsiniz diyeceğim. Fakat Helium on Amazon Avustralya pazarında çok etkili ve verimli şekilde çalışmıyor arkadaşlar. Verileri tam olarak göremiyorsunuz. Helium on'in ranking grafiklerini kontrol etmek amacıyla kullanabilirsiniz. Benim size tavsiye edebileceğim metot bestsellers kısmından ürün araştırması yapmak. Burada hemen Amazon Avustralya'nın altından bestsellers kısmına tıklıyorum arkadaşlar. Bakın burada bestsellers kısmı açıldığında bana sol tarafta kategoriler gösteriyor arkadaşlar. Bu kategorilerin altına girdiğimiz takdirde biz gitgide daha niş kategorilere karşılaşıyoruz. Mesela bakın buraya sport kategorisini açtığım zaman bakın zaten burada kategoriler alt olarak niş olarak sıralanmış. Archery, okçuluk, boxing, bowling gibi farklı kategoriler gitgide ilgi alanlarına göre sıralanmış. Biz bu kategorilerde aşağılara indikçe haliyle doğal olarak rekabet de azalmaktadır. Bizim niş ürünler bulma şansımız gitgide artmaktadır. Ama az önce dediğim gibi Avustralya pazarında biraz daha rahat hareket edebiliyoruz rekabetin düşük olmasına ötürü. Burada benim size ürün araştırma ile alakalı verebileceğim en önemli tavsiye, herhangi bir kategori belirledikten sonra bu kategorilerin tamamını alt kategori olarak gözden geçirip karlı ürünler bulmaya çalışmanızdır arkadaşlar. Bu iş gözünüzde yorucu olarak görünebilir ama odaklandığınız takdirde bir iki günde rahatlıkla bir kategorinin tamamını bitirebilirsiniz. Zaten burada her kategoriye odaklanmanıza gerek yok. Mesela burada örnek vermek gerekirse Kitchen and Dining kategorisini açtığım zaman arkadaşlar bakın burada Kitchen and Dining kategorisi açıldı. Bunlardan her birini tek tek açıp ilk yirmideki ilk otuzdaki ürünlere bakıp düşük yorumla yüksek fiyattan satabilen ürünleri incelediğiniz takdirde güzel avantajlar elde edebileceksiniz arkadaşlar. Mesela bir tencere kısmını tavsiye etmiyorum ama Genel olarak benim size burada tavsiye ettiğim mantık bu. Şimdi öncesinden seçmiş olduğum bazı kategoriler ve bazı ürün fikirleri doğrultusunda size dikkat etmeniz gereken noktaları göstereceğim. Arkadaşlar ben oyuncaklara sempatim olduğundan ötürü yine oyuncak kategorisini seçtim. Mesela burada ilk kategorimiz Toy Vehicle kategorisi. Bakın burada hemen yaptım. Aşağı iniyorum. Yüksek fiyattan satan düşük yorumlu ürünleri bulmaya çalışıyorum. Mesela burada indiğim zaman iki yüz elli bir yorum yine yüksek sayılır. Aşağı iniyorum. Bakın yüz on dokuz yorum. Daha düşük bir yorum. otuz üç dolar. Enteresan. Mesela şu ürünü açıyorum arkadaşlar. Bakın ürünü açtığımda satıcı beş bin yedi yüz dolar ciro yapmış. Burada aşağı indiğimiz zaman satıcının geçmişine baktığımızda da öyle veya böyle satışlarında düzenlilik var. Tabi bazı zamanlar fiyatları düşürmeye çalışmış ama genel olarak bakıldığında beş bin yedi yüz dolar ciro var. Şimdi bu satıcıya baktığımız zaman arkadaşlar listesi gerçekten kaliteli gözüküyor. Ne yapması gerektiğini bilen bir satıcı, özenmiş bir satıcı. Yani, e, başlığı optimize, resimleri mükemmel, bullet pointleri harika. O yüzden bu satıcı büyük ihtimalle zaten başlığını da doğru şekilde kullanmıştır. Benim burada hemen yapmanız gereken ilk şey kopyala kısmından baştaki ilk keyword'ü alıp buraya yazıyorum arkadaşlar. Bakın buraya arattırdığım zaman burası önemli. Burada dikkat etmeniz gereken şey satıcıların rankinglerine göre bakarak karar vermek. Bakın mesela üç bin üç yüz rankingi var. kırk rankingi var. Ranking ne kadar düşükse satış miktarı o kadar fazladır. Bakın paralel şekilde kırk rankingle beş yüzden fazla satmış. Daha düşük daha fazla. Bakın burada üç bin üç yüz rankingle elli taneden fazla satmış. Burada genel olarak bakarsak satıcılar ortalama olarak elli ila yüz satış arasında pay alabilmişler arkadaşlar. Yani siz buraya otuz üç, otuz dört, otuz beş dolar bandından bir ürüne girerseniz ve ürününüz buradaki hedef kitleye uygunsa burada iki bin üç bin Avustralya doları satış yapabileceğiniz anlamına geliyor arkadaşlar. Tabii burada altını çiziyorum. Ürünün karlılığından emin olmanız lazım. Üreticiden fiyat almanız lazım. Ve daha da önemlisi bulmuş olduğunuz ürünün buradaki hedef kitlenin, buradaki ürüne ilgi duyan insanların ihtiyaçlarıyla paralellik göstermesi gerekiyor. Burada size bir tüyo verebilirim. Diğer ülke pazarlarını aynı keyword'ü aratarak orada satan satıcılardan fikirler alarak bu pazara girebilirsiniz. Ama bakın burada şu konuda uyarmalıyım. Bu satıcılara baktığınız zaman resimlerine gayet özenmişler. Liste başlıkları güzel görünüyor. Avustralya pazarı olsa bile buradaki satıcılar bilinçli hareket etmiş. Kulaktan dolma bilgilerle hareket etmemenizi tavsiye etmem. Listelerinize özen göstermeniz gerekiyor. Mesela bakın hemen seçtiğim ikinci bir kategoriye bakıyorum arkadaşlar. Yine mantık aynı. Böyle ilk ondaki, ilk yirmideki düşük yorumla başarılı olmuş ürünlere bakıyorum. Mesela şu ürün dokuz yorum satış yapmış. Bakıyorum arkadaşlar. Hemen bestsellers olmuş. Tabi burada kategoriye gidip benzer ürünlere bakmak gerekiyor. dört bin altı yüz fena değil. Satıcının burada hemen profiline giriyorum. Bakın kırk sekiz ratingi var. Yani çok tecrübeli bir satıcı değil.
Gayet güzel dört bin altı yüz Avustralya doları ciro yapmış. Burada önemli nokta grafiğine bakmamız gerekiyor. Grafiğine baktığımızda özellikle son bir bir buçuk ayda satışları düzene girmiş ve bakın burada fiyat arttırabildiğini görebiliyoruz. Bu iyiye işaret. Tabi burada artık bu satışın niye arttığını da bir kontrol etmek lazım. Sezonel bir şey mi var? Özel bir durum mu var? Bunu anladıktan sonra ve keyword analizi yaptıktan sonra bu ürünü de inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Farklı tip ürün fikirleri paylaşmaya devam edeceğim. Videoda kalmanız bu yüzden önemli arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden sonraki kategoriye geçiyorum. Bakın burada yirmi dört doksan dokuzdan kırk yedi tane yorum var. Mesela şu ürün ilgimi çekti. Mesela tutup da burada iki bin yorumlu ürünü açmamın bir mantığı yok arkadaşlar. Hemen açtığım ürüne bakıyorum. Yine benzer mantıkla bakın beş bin dolar ciro yapmış Avustralya doları. kırk yedi tane yorum var. iki yüzden fazla satışı var. Hemen bakın aşağı iniyorum. Satışlar öyle veya böyle düzenli. İnanılmaz sonlara doğru fiyat kırmamış. Çoğu insan bunu gözden kaçırıyor. Yani eğer bulmuş olduğunuz bir üründe satıcı bu yeşil çizgi sonlara doğru fiyatlar kırılmaya başlıyorsa sıkıntı var demektir. Bu karlılıkla ilgili problem yaşadığı anlamına geliyor. Hemen yukarı kaldırdığımda ben benzer mantıkla hemen geliyorum buraya. Large Dartboard for Kids Cake şeklinde kopyalayıp kopyalayıp yapıştırıyorum. Açılan sayfada bakın bu satıcı yüz altmış beş tane sales rankı var. Aşağı iniyorum, altı bin rank, on bin rank, dört bin rank, iki bin, on bin. Açıkçası bu görüntü çok hoşuma gitmedi. Yani mesela bir önceki üründe şuna baktığımız zaman yine burada iki bin, üç bin Avustralya doları yapabilecek potansiyelimiz vardı. Çünkü bakın satıcılar arasında belli bir pay dağılmıştı vardı. Bakın yüzün üzerinde, ellinin üzerinde, yüzün üzerinde. Biz burada iyi bir ürünle girersek pay alabiliriz anlamına geliyordu. Fakat buraya baktığımız zaman bakın burada bir tane satıcının yüz altmış beş tane rankingi var. Diğer satıcılar şu an belirgin şekilde sıkıntı yaşıyor. Avustralya pazarında altı bin, on bin rankingler çok da iyi rakamlar değil. O yüzden bulmuş olduğumuz her ürünü direkt yapabiliriz anlamına gelmiyor. Şimdi farklı ürün tiplerini de göstereceğim. Önce olumsuz bir durumu da göstermek istiyorum size. Çünkü dikkat etmeniz gereken farklı durumlar da var. Ondan sonra da ben böyle pazara nasıl girerdim bunun örneğini vereceğim. Yine bakın buradaki kategori üzerinden ilerliyorum. Görmüş olduğunuz gibi fiyatlar oldukça düşük görünüyor. Ya evet bu otuz altı seksen sekiz fakat bin yedi yüz yorum var. Buradan aşağı iniyorum. Ben yüksek fiyattan satılan düşük yorumlu ürünleri arıyorum. Şuraya aşağı indiğimde bakın şu yirmi altı dolardan on dört yorumla burada onuncu sırada. onuncu sıra az değil, fena değil. Hemen ürüne tıklıyorum. Ürünü açtım takdirde hemen aşağı iniyorum, yine grafiğine bakıyorum. Bakın burada Helium on grafiği açıldığında bu grafik çok hoşuma gitti. Bunu o yüzden ayrıca göstermek istedim. Bakın satıcı yeşil grafik, fiyat grafiği gitgide fiyatı azaltmak durumunda kalmış. Eğer Amazon'da uzun vadeli, sürdürülebilir, yüksek karlı başarı istiyorsanız fiyatınız üzerinden rekabete girmemelisiniz. Satış yapma stratejiniz düşük fiyatlama olmamalı. Bakın burada satıcı gitgide fiyatı kırarak satışlarını arttırmış. Tabii bu bizim hoşumuza giden bir durum değil. Böyle ürünlerden uzak durmalısınız. Zaten bakın paralel şekilde gördüğünüzde de cirosu oldukça düşük. Rankingi de beş bin civarı. Bu tarz bir ürüne girmek şu etapta sizin için üzücü sonuçlanacaktır. Peki ben nasıl bir ürün yapardım konusuna gelecek olursam hemen arkadaşlar bu kategoriyi seçtim. Bu kategoriyi daha önce de size göstermiştim diye hatırlıyorum. Fakat yine karşıma çıktı, göstermek istiyorum. Bakın on sekiz nokta otuz dokuz dolardan burada ürün satıyor. Yine bakın aşağı iniyorum. otuz iki dolardan çok yüksek fiyatla ürün satabiliyor. Bakın mesela bunu açıyorum. Yine mesela aşağı iniyorum, aşağı iniyorum. Bakın burada kırk bir dolardan ürün satıyor. Yine benzer şekilde bakın arkadaşlar benzer tip ürünler, fark ettiniz mi bilmiyorum. Benzer tip ürünlerde yine bir tane daha bakın on sekiz doksan dokuzdan yirmi altı yorumla satış yapıyor. Ürünün cirosuna baktığınızda dört bin yedi yüz Avustralya doları cirosu var. Aşağı indiğimde grafiğine baktığınızda da bakın farkı belirgin şekilde görebiliyorsunuz. İşte kaliteli bir satıcı. Sizi özgürlüğünüze ulaştıracak ürünler bu tarz ürünler arkadaşlar. Bakın gitgide fiyatı arttırabilmiş. Bakın diğer bir ürüne bakıyorum. altı bin iki yüz Avustralya doları ciro yapmış. Başka bir ürüne bakıyorum yine iki bin Avustralya doları ciro yapmış. Yine farklı bir ürüne bakıyorum. bin üç yüz Avustralya doları ciro yapmış. Yani bu pazarda satış yapabilen ürünler var. Tabi burada dikkat ederseniz önemli nokta Pokemon keyword'ün listelerinde geçirmemişler arkadaşlar. Bu bir rastlantı değil. Eğer bu pazara girecek olsaydım bu tarz bir ürünle girerdim ve kapak tasarımı için kesinlikle yapay zekayı kullanırdım. Yapay zeka gerçekten oldukça etkili ya da hiçbir şey yapamıyorsunuz. Fiverr'a girerseniz bu konuda uzmanlar var. Tasarımlar yaptırırsınız, çizimler yaptırtırsınız. En beğendiklerinizi Piku sitesinden onaya sokarsınız arkadaşlar. En çok oy alan tasarımla rahatlıkla bu pazara girebilirsiniz. Bu satıcılar burada satış yapabiliyorlarsa siz de satış yapabilirsiniz. Yani onların bulduğu çözümü siz de bulabiliyorsunuz. Bunlar çok tecrübeli satıcılar değil. Private Label'ın güzel tarafı kendi yaratıcılığınız doğrultusunda güzel kazanç elde edebiliyorsunuz. Kaderinizi kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Burada anlattığım doğru bakış açılarını anlayarak siz de karlı ürünler bulabilirsiniz. Amazon'da başarılı olabilirsiniz. Eğer bununla alakalı daha fazla strateji istiyorsanız, daha fazla fikir istiyorsanız da açıklamalara bıraktığım ücretsiz eğitimimden de faydalanabilirsiniz. Orada çok daha ileri stratejilerden bahsettim. Merak ettiklerinizi yorumlardan ya da D M atarak sorabilirsiniz. Ayrıca bana birebir ulaşmak istiyorsanız da en kestirme yol Instagram. Oradan elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Videoyu faydalı bulduysanız kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Her hafta bu tarz içerikler paylaşmaya devam edeceğim. Sonraki videoda görüşürüz.